Arkadaşlar şimdi biz buralara bir göz attık ama burada terlik yok yani evde normal giyilecek terlik yok. O yüzden bir tane bildiğimiz yer var bizim, orada hep terlikçiler var. Oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hangilerini aldık göstereyim.
ਯਾਰ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੈਸੇ ਅੰਦਰ ਆਈ ਕੋਈ ਰੋਲਾ ਨਹੀਂ।
Bir tane şunu aldık.
ਹਾਂਜੀ।
Bunu da Ariç Fatma için aldık. Çünkü Ariç Fatma ancak bunu beğendi. Başka da istemedi, ağlamaya başladı.
ਪਸੰਦ ਕਰ ਲਓ ਸਪੈਲ ਅੱਛੇ।
Biz de o yüzden bunu aldık arkadaşlar.
ਕਿੰਨਾ ਬੜਾ 3 number ਨਹੀਂ, butterfly ਵਾਲਾ ਮਿਲੇਗਾ।
Bir de bu. Muhammed Emre için bulamadık daha maalesef.
ਇਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਬਟਰਫਲਾਈ ਵਾਲਾ ਇਹ।
Siz ne kadar iyi araba kullanmayı bilseniz bile birisi bilmedikten sonra.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak bak.
Gogo abiye benziyor bu. <laughs> Gogo abiye benziyor konuşmaları falan.
चलो चलो ठीक है, ओके हो गया बस।
Bak gördün mü? Bu adamın ikinci
बस दे दिया बाप।
Allah'ım trafik durdu. Biz nasıl bir yerdeyiz bugün? Selamünaleyküm arkadaşlar. Misafirlerimiz gelmişti. Fozya ve Nadim abi. Sakine yengenin kardeşi. Fozya Ayşe'nin ablası.
ठीक है फिर लगेगा चक्कर।
Hı? Ne diyorsun Muhammed Emre? Hı? Ne diyorsun? Bak para istiyor benden. Bu da onların çocukları arkadaşlar. Bu arada Nadim abi terzi. Ben daha önce 2 kere ona kıyafetlerimi vermiştim dikmesi için. Ama o biraz şey dikmişti böyle. Çok ne diyor ona?
ठीक है, ओके अल्लाह।
Çok tight dikmişti arkadaşlar. O yüzden dedi ver bana ben düzeltirim dedi. Ben de verdim. Hadi, hadi şöyle. Aşkım.
हाँ चलो चलें।
Biz de bu arada arkadaşlar gidiyoruz. Çocukların terlikleri daha önce de bahsetmiştim size, terlik alınacak çocuklara diye.
ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਤਾ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਕਰੇ।
Terlik alacağız çocuklara.
नहीं, उन्हें मैंने माफ करता, उन्होंने कहा मैंने नदीम भाई को माफ कर दिया। तूने दोबारा
मैंने पहले ही कहा कह दिया था।
बस।
क्या बोलूं आगे बुखार हो गया था भाई को हॉस्पिटल में कितने। <laughs>
बस।
अल्लाह ताला तंदुरुस्ती दे।
हाँ।
जूती पहनो ना आप, शूज ना पहनो।
लेकिन अब आप बीच में आ गए, आपने कहा है नहीं हमने सही करना ही करना है, मैंने इसलिए निकाला है, वरना मैंने निकालना भी नहीं था।
ਹੁਣ ਕਰਾਂਗੇ ਸਹੀ, ਹੁਣ ਸਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨੇ।
सही करके देना चाहिए ना, इस तरह थोड़ी।
Arkadaşlar bizler de çıktık. Bu arada bahsettim size, bugün pazara uğrayacağız. Oradan çocuklara ev terliği bakmak istiyoruz. Çünkü çocukların terlikleri hepsi koptu ya birisine bir şey oldu falan. O yüzden ev terliği önemli. Değil mi Rana? Sen nasılsın bu arada?
Elhamdülillah.
Bugün arkadaşlar Rana'nın eli çok büyük zarar gördü. Kıyamam. Gerçekten Rana'nın eline ne diyorlar ona? Tornavido mu ne? O şey yaptı. Delip geçti Rana'nın elini. Rana bir göstersene elini. Yara bandı taktık eline. Kıyamam. Evet, bizim kızlar da maske taktılar. Arkadaşlar
Bu arada sis az oldu. Akşam çok var.
dün akşam çok ama çok sis vardı. Yani resmen göz gözü görmüyordu.
Ha.
Aslında şu anda da var. Bakın görüyorsunuz.
Yok, bu o kadar yok.
Bu arada bu hava kirliliğinden dolayı olmuş Rana. Bu sis o yüzden çok tehlikeliymiş. Hava kirliliğinden olmuş. Hatta Türkiye'de haberlerde bile haber yapmışlar.
Atmosfer. Atmosfer.
Atmosfer daha ona alakalı ama.
Bunun ne alakası var?
Bilmiyorum ama bakın buradan sisi daha iyi görüyorsunuz mesela. Bizim minnoşların okulu da o yüzden kapalı. Bir de minnoşlara o yüzden maske aldık. Muhammed Emre bak Ariç Fatma. Muhammed Emre'nin maskesi var mı?
Burada.
Takmamış ama o da taksın. O zaten rahatsız.
Ne yapayım?
Neyse biz bir gidelim pazara arkadaşlar. Ondan sonra bir bakalım. Arkadaşlar şimdi biz buralara bir göz attık ama burada terlik yok. Yani evde normal giyilecek terlik yok. O yüzden bir tane bildiğimiz yer var bizim. Orada hep terlikçiler var. Oraya gidiyoruz. Hepsi ayakkabı burada baktığımızın. Biz ayakkabıyı daha sonra alacağız. Şimdilik çocuklar hani dışarıda oynayabilmeleri için, ne bileyim dışarıya çıkabilmeleri için terlik olması lazım. O yok. O yüzden biz terlik alacağız. Bir de çorap alacağız çocuklara. Bu arada havada sis olmasına rağmen çok kalabalık pazarda. Evet arkadaşlar, bizim geleceğimiz yer bu taraftı. Burada hem böyle kadın kıyafetleri de var dikili. Görüyorsunuz dışarıda böyle mankenler de asılı. Ben de beğeniyorum ama arkadaşlar buranın kumaşları çok çabuk yıpranıyor, yırtılıyor, renkleri çıkıyor. Yani tabii güzeli de var eğer fiyatı iyiyse, kaliteli ise. Burada hep dükkanlar böyle dışarıya böyle mankende asıyorlar kıyafetleri.
Bakın. Dışarıdan güzel görünüyor ama aldıktan sonra insan affedersiniz keşke almasam diyor yani. Keşke almasaydım, o kadar parayı mahvetmeseydim diyor. Ben daha önce buradan çok aldım, o yüzden söylüyorum bu arada. Almasam zaten konuşma hakkım olmazdı. Ama aldığım için. Rana terlikler neden hala gelmedi?
O ileride.
Biraz ileride mi?
Bu yolda iki tarafta böyle dükkanlar var. Ama bu yani bir tane vermiyorlar. 6 tane, 12 tane böyle veriyorlar bak.
Burada mı? Ha, anladım.
Toplu bir şekilde veriyorlar.
Toplu bir şekilde veriyorlarmış. Ben buradan aldım ya hep.
Yani dükkanlarda alıyoruz. Biz dükkanda.
Ama o zaman onlar dükkana şey yapıyor, satıyor.
Evet.
Dükkanlara toplu satıyorlar. Yoksa kimse öyle toplu almıyor.
Aynen. Ama bize veriyorlar.
Bize birer tane. Biz daha önce de almıştık hep.
Ha, o kadın var ya, o veriyor bize.
Hatta ben bir tane arkadaşlar mavi bir kıyafet almıştım, hatırlarsınız.
2 yıl önce.
2 yıl önce. Böyle çok güzel onun şeyi vardı, pırpırlı, ne diyorlar ona ya?
Tamam, o aldı.
Neyse anladınız siz, elbise gibiydi. O benim kıyafetim hala bozulmadı. Hala evde, biliyor musunuz? Ama onu ben biraz da pahalıya almıştım. O yüzden bozulmadı.
Renk de bozulmadı.
Rengi de bozulmadı. Hiçbir şey bozulmadı. Yırtılmadı da, yıpranmadı da. Hatta kimin doğum gününde giymiştim ben onu?
Bayramda.
Bayramda giymiştim, evet, bayramda.
Yeni saat.
Evet arkadaşlar. Bir tane şöyle terlikçi bulduk çocuklar için. Görüyorsunuz. Gayet güzel renkleri de. İçeriye gidip bir bakalım. Bu arada kadınlar için de var. Bunlar benim terliklerime benziyor. Bakın bunlar. Haydi çocuklar, babanızın yanından gidin. Arkadaşlar içeriye geldik. İçeride de böyle terlikler var. Bakın bu terlikler ne kadar hoş duruyor. Önünde kelebek var ya, o yüzden. Babetler var burada. Ben böyle renkleri seviyorum. Böyle gri renkleri. Sade böyle mat. Hoşuma gidiyor. Burada yine terlikler var. Firoze için bu terliğe baktık.
ये दे
Neyi? White नहीं होना चाहिए. Beyaz veriyor adam. Beyaz olmasın. Hanci hanci. Peçe?
Bak, bak bu hiç ben sevmiyorum.
Kıyamam diyor.
Hem de bu o kadar güzel
Ariç Fatma'nın bu terliği mi daha iyi, bu mu daha iyi? Bence bu daha iyi. Rana banyo için de bir tane alacağız çocuklara.
लेकिन ये white नहीं ना देना।
Muhammed Emre. Bakın arkadaşlar. Küçücük babetler var ya, ne kadar güzel. Bak.
शायद ये ना हो।
Burada da erkekler için var ayakkabılar. Ne istiyorsa onu al Rana.
Bu hiç güzel değil.
Başka pembe renkte yok mu? Evet arkadaşlar. Hangilerini aldık göstereyim.
ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਲੈ ਜਾ, ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਨਹੀਂ।
Bir tane şunu aldık.
ਹਾਂਜੀ,
Bunu da Ariç Fatma için aldık. Çünkü Ariç Fatma ancak bunu beğendi. Başka da istemedi. Ağlamaya başladı.
ਪਸੰਦ ਕਰ ਲਓ ਉਸ ਪਹਿਲੇ ਇੱਥੇ
Biz de o yüzden bunu aldık arkadaşlar.
ਕਿੰਨਾ ਬੜਾ 3 number ਨਹੀਂ, butterfly ਵਾਲਾ ਮਿਲੇਗਾ।
Bir de bu. Muhammed Emre için bulamadık. Daha maalesef.
ਇਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਬਟਰਫਲਾਈ ਵਾਲਾ ਇਹ।
Arkadaşlar eve gitmeden önce muli alıyorum. Yani şu gördüğünüz. Bundan çok güzel prata yapılıyor. İnşallah yaptığımda size de göstereceğim nasıl yapıyorum diye. 2 kilo alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üst geçitten geçiyoruz. Az önce ne oldu? Onu size söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. 2 tane çocuk motorda arkadaşlar. Arabaya çarparak yere düştü. Az kalsın çocuğun kafası arabanın altına geliyordu. Allah kurtardı, bir yara bile almadılar. Değil mi Rana? Çok şaşırdım çocuk.
Sadece bu burada şey oldu.
Sadece biraz şu kolu biraz şey oldu. Ama Allah çok büyük korudu onları gerçekten. Çocuğun kafası geliyordu arabanın altına ya.
Ben düşündüm ya, buna kafa gitti.
Ben de öyle dedim. Ben dedim çocuğun kafası gitti artık, önümüze doğru sürüklenip gelecek.
Ama tekerlek de bu kadar yanımdaydı.
Aynen öyle. Allah'a şükürler olsun, ikisine de bir şey olmadı. Allah korudu. Çocuklar bile gördü. Çocuklar bile korktular. O yüzden işte ne olursa olsun dikkatli olmanız lazım.
Bak,
Bak az kalsın, bak teyzeye vurdu. Bak gördün mü?
bak bu kadına vurdu.
Bu mermer taşlı bir de gülüyor gerizekalı ya. Bak bu mermer taşlarını görüyorsunuz. Bu mermer değil mi Rab?
Mermer değil.
Ne bu?
Bak bunlara bak. Şimdi kavga olacak.
Bak işte böyle yapıyorlar, gördün mü? Bak böyle yapıyorlar. Birbirlerinin önünü kesiyorlar. Trafikte de olsalar umurunda bile değiller. O yüzden siz ne kadar iyi araba kullanmayı bilseniz bile birisi bilmedikten sonra.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak bak.
Gogo abiye benziyor bu. <laughs> Rana, Gogo abiye benziyor konuşmaları falan.
Ha चलो चलो ठीक है, ओके हो गया बस।
Bak gördün mü? Bu adamın ikinci
Bak dedeye bak.
Allah'ım trafik durdu, biz nasıl bir yerdeyiz bugün?
Köpek gibi havlıyorum sen.
Köpek gibi havlıyorsun diyorsun.
Bak bak bunu bak ya bu.
Bak ya bu tam bir geri zekalı Rana, biliyor musun bak? Sinir ediyor beni ya. İnsanların önünü kesiyor.
Bak bak. Hepsi de bak.
Ondan sonra diyor ben bir şey yapmadım. Benim bir suçum yok benim. Bırakın yolumu gideyim. Az önce kadıncağıza bile vurdu vicdansız. Biraz önüne baksa böyle şeyler olmayacak. Bak bak bu ne? Sen nereye geliyorsun abi? Bir dur ya. Allah'ım ya Rabbim. Gerçekten Allah bizi böyle kazalardan, belalardan korusun.
Herkese.
Amin. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Bu arada arkadaşlar gelirken şöyle yemek de aldık restorandan. Bu böyle türlü yemek, karışık sebze yemeği. Bu kari yemeği. Burada ekmek aldık sıcak sıcak. Ariç Fatma çok yakıştı sana. Vallahi çok yakıştı ha. Muhammed Emre sen mi giydin abi ablanın şeyini? Terliklerini. Arkadaşlar bu arada ben aslında şu kocaman <laughs> mulyaları yapacaktım ama dedim şu anda çok acıktık zaten. Ben de yoruldum yani. Dışarıya çıktık falan. O yüzden dedim en iyisi bunu akşama yeriz değil mi Rana? Muhammed Emre diyecektim sana neredeyse. Rana. Hadi o zaman başlayın. Yemeğimizi yiyelim. Gelirken bu arada çocuklar sıcak sıcak fırından çıktığı gibi koparıp da yediler. Sen ellerini yıkamadın mı? Git yıka bakalım. Ariç, Fatma, Firoza, Muhammed Emre, Aco, Kanakale. Yemeğimizi yiyelim, ondan sonra ben de biraz mutfağı toparlar, bunları yaparım. Hadi bakalım çocuklar. Arkadaşlar bu arada aslında ben dedim ki size bunları da yapınca göstereyim dedim ama şu an gerçekten yani biraz geç olacak bunlar. O yüzden en iyisi biz videomuzu kapatalım inşallah. Firoza artık maskeyi çıkar canım. Bugünkü videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye. Bye bye. Ariç. Ariç bye.
Bye.
Firoza bye.
Bule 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 bule.